Kamuoyunda sıklıkla konuşulan konulardan birisi af geliyor mu? Bu videoda af geliyor mu? İnfaz düzenlemesi yapılacak mı? Adli mahkumun af beklentisi karşılanacak mı konularına değineceğiz. Bu konularda gelecek içerikleri yakından takip edebilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 10. Yargı Paketi ile birlikte af gelecek mi sorusuna Adalet Bakanı cevap verdi. Konuşmasında infaz düzenlemesi yapılacağı, adli mahkumun cezalarının infazının eşit şartlarda sağlanmasına yönelik çalışma yapıldığını ifade etmiştir. Af yasası ile ilgili son gelişmeler yakından takip ediliyor. Meclis gündeminde yer alan Yargı Reformu Strateji Belgesi'nin ilk kanun teklifi için çalışmalar sürüyor. Çalışmaların ardından 100. Yıl affı iddiası gündeme geldi. 10. Yargı Paketi kapsamında birçok düzenleme için detaylar merak ediliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç merak edilen af çıkacak mı sorusu hakkında konuştu. Katıldığı canlı yayında af çıkacak mı sorusuna Bakan Tunç, ceza infaz düzenlemesinde çalışma var. Herhangi af söz konusu değil, gündemimiz söz konusu değil. Düzenlemeler cezaevindeki şartlarla ilgili, belli yaşın üstündeki hükümlülerle ilgili bazı hususlar var. 55 bin kişinin affedileceği yönündeki iddia doğru değil. Biz çözüme ilişkin taslağımızı sunacağız dedi. Geçtiğimiz günlerde de benzer açıklama yapan Bakan Tunç, Covid izniyle ilgili düzenleme dışında bir af veya genel af söz konusu değil değerlendirmesi yapmıştı. Mesela hasta hükümlüler cezaevinde ölmesin hükümlü diyoruz. Bu insan haklarına aykırı. Bunların bir genel af şeklinde yorumlanması doğru değil. Açıklamasını yapan Tunç şu ifadeleri kullandı. Covid izniyle ilgili bir çalışma olabilir dedik. Af mı geliyor şeklinde yorumlara neden oldu. Oradaki husus tamamen Covid izni süreciyle ilgili. 2020'de Covid izninden yararlanıp açık cezaevinde bulunanlar denetimli serbestlikten faydalanarak tahliye edilmişti. Covid devam ettiği müddetçe bu süre 31 Temmuz 2023'e kadar uzatıldı. O tarihten sonra bu kişilerden koşullu salı verilmesine, 5 yıl kalanların Covid izni kapsamında hayatına devam etmesine, koşullu salı verilmesine, 5 yıldan fazla olanların ise cezaevine dönmesine yönelik bir düzenleme yapıldı. Bu düzenlemeden yaklaşık 100 bine yakın kişi faydalanmış oldu. Kapalı cezaevinde bulunanlar da 3 yıl erken açık cezaevine geçmiş oldular. Bu düzenlemeden 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle cezası kesinleşen ve cezaevinde bulunanlar yararlandı. 31 Temmuz 2023'te cezaevinde değil ama daha önce suç işlemiş ancak cezasının infazı henüz kesinleşmemiş ve hapse girmemiş olanların yargılamadaki gecikmeden dolayı bu düzenlemeden yararlanamaması gibi bir durum ortaya çıktı.
Bu yönde müracaatlar, talepler oldu. Bu talepler doğrultusunda bir düzenleme olabilir. Buradan bir af geliyor değerlendirmesi yapmak doğru değil. Gündemde af söz konusu değil. Kısmi af yönünden de Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çeşitli açıklamalarda bulundu. Adalet Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı düzenleme kısmi affı kapsamıyor. Bakan Tunç yaptığı açıklamada düzenlemenin kısmi af olarak algılanmasının yanlış olduğunu ifade ederek, Yargı Reformu Strateji Belgesi'nin kamuoyuyla paylaşılmasının ardından belgede yer alan hedefleri birer birer hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacaklarını söyledi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 100. Yıl Affı ve genel af tartışmasını genel afla ilgili bir çalışma söz konusu değil, böyle bir çalışma gündemimizde yok diyerek noktalamıştı. Ancak AK Parti, dolu cezaevlerini rahatlatacak kısmi af diye nitelendirilen bir düzenleme üzerinde çalışıyor. Covid-19 salgını sırasında çıkarılan ve açık cezaevinde bulunan hükümlülerin kalan cezalarını denetimli serbestlikle dışarıda infazını öngören düzenlemenin kapsamının genişletilmesi tartışılıyor. Bakanın açıklamalarına göre kişiye yönelik bir düzenleme, bir iyileştirme söz konusu değil. Mevzuatımızda sürekli bir takım iyileştirmeler yapıyoruz. Mesela hasta hükümlüler cezaevinde ölmesin diyoruz. Bu insan haklarına aykırı. Bunların bir genel af şeklinde yorumlanması doğru değil. Af gündemde yok. 4'te 4 mükerrir durumda olanlara iyi haber. İkinci mükerrir denen 4'te 4 cezası kapalı. Ceza, infaz kurumunda çektirilen mahkume yönelik de yapılacak düzenleme konusunda Adalet Bakanı şu bilgileri verdi. Bakanın açıklaması şöyle. Bu konu cezaevlerinde mükerrir durumda olanlarla ilgili. Yani tekraren basit suç işleyenlerin cezaevinde koşullu salıvermeden yararlanıp yararlanamayacağı ile ilgili bir husus. Ceza infaz mevzuatımıza göre bir kişi terör, cinsel suçlar, uyuşturucu suçu haricinde basit suçlar bakımından ilk kez suç işlediği zaman cezasının yarısını cezaevinde geçirirken koşullu salıverilmesine son bir yıl kalan hükümlüler denetimli serbestlikten yararlanır. İkinciyi işlemiş ise cezasının 2/3'ünü, üçüncüyü işlemişse cezasının tamamını yani 4'te 4'ünü cezaevinde geçirir. Burada bir terör suçlusu ya da uyuşturucu suçlusunun cezasını 3/4'lük bölümünü cezaevinde geçiriyorken basit suçlardan cezaevinde olanların cezalarını neden 4'te 4'ünü cezaevinde geçirdiklerine dair yakınmalar oluyor. Cezaevinde bu durumda olanların cezalarının 3/4'ünü yatarak dışarı çıkma ümidiyle ıslah olmasının kolaylaşacağına dair çok sayıda başvuru yapılıyor. Bu konuda bir düzenleme yapılması hususu tabii ki milletvekillerimizin, Yüce Meclisimizin takdiridir.
10. Yargı Paketinde son durum ne? 10. Yargı Paketinde de gerek ceza adalet sistemiyle ilgili, gerek cezalardaki caydırıcılıkla ilgili olarak önemli taslaklarımız var. Bazı suçlar bakımından, özellikle 2 yılın altındaki suçlarda cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik, denetimli serbestlik uygulamalarına yönelik, koşullu salıverme uygulamalarına yönelik, Türk Ceza Kanunumuzda özellikle bazı suçlarla ilgili alt ve üst sınırla ilgili toplumdan ve uygulayıcılardan gelen eleştirilerin ortadan kaldırılmasına yönelik bazı çalışmalarımız var dedi. Cezaevlerindeki doluluk oranlarının azaltılması, denetimli serbestlik süresinin uzatılması ve belli suç grupları için infaz indirimlerinin yeni düzenlemelerde yer alabileceği tartışılıyor. Yeni düzenleme ile birlikte belirli suç grupları için infaz sürelerinin kısaltılması, denetimli serbestlik sürelerinin uzatılması, cezaevlerindeki doluluk oranını azaltmaya yönelik adımlar atılması planlanıyor.